Sanki. Merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün size iki şişle yapılan iki renkli bir patik modelimi anlatmak istiyorum. Şimdi izleyicilerim, bu patiğimiz, çetiğimiz, yani bayan çetiğimiz şu kısmından başlıyoruz. on iki ilmekle dört diş araşa yapıyoruz. Bu koyu renk olduğu için böyle pek görünmüyor izleyicilerim. dört diş araşa yapıyoruz. Bakın sonra böyle şuradan dört diş haroşa yaptık on iki ilmekle. Sonra iki yandan arttırmaya başladık. Bu taraf koyu renk olduğu için pek görünmüyor, açık renkte. İki taraftan arttırmaya başladık ve iki rengimizi de kullandık sevgili izleyicilerim. Şimdi şöyle sizlere hemen nasıl yapıldığını anlatmak istiyorum. Şöyle çetiğimiz de dursun. Şimdi ben on iki ilmekle böyle küçük bir başladım şu kısmını izleyicilerim. Sonra iki renkli ipimi şimdi dört tane dört diş araşı ördüm baştan. dört diş araşı ördükten sonra beş tane ilmeğimi ördüm. Bir doladım, iki ilmeğimi ördüm. Bir doladım, beş ilmeğimi ördüm aynı renkten izleyicilerim. Sonra diğer e, renkli ipimi taktım arka yüzeyinde. Taktıktan sonra renkli ipimi e, şimdi şöyle yapacağız sevgili izleyicilerim. Bu beş taneyi ördük, bir de arttırdığımız yerleri ördük. Ortadaki iki ilmeğimizi de aynı bu bordo rengimden ördüm. Şimdi e, şu ön yüzeye geldiğimiz zaman izleyicilerim yine böyle bu sefer e, bu bordo olan iki ilmeğimi şöyle önce arttırma arttırdık. Hı. Şöyle dört tane ilmeğimi krem renk yapıyorum bu sefer. Şimdi diğer kalan e, ilmeklerimi bir aç e, bordo yapacağım. Şimdi bu kenar ilmeklerinizden sayacaksınız. Kenar ilmeklerimiz beş tane, hemen orada bir tane dolacağız izleyicilerim. Hep beş ilmeğimiz kenarda kalacak. Şimdi yine aynı. Ön yüzeyden arttırma yapıyoruz. Arka yüzeyden e, arttırdıklarımızı örüyoruz izleyicilerim. Bakın şimdi beş tane ilmeğimi ördüm. beş tane ilmeğimi ördüm. Arttırdığım yeri de ördüm. E, sadece beş ilmeğimiz araşı olacak. Diğerleri düz sevgili izleyicilerim. İplerimiz hep ortada böyle.
Arttırma yaptığımız yerler düz, diğer beş ilmeğimiz hep haroşa gidecek. Şimdi beş ilmeğimize geldik. İki renkli olunca biraz iplerimiz karışıyor izleyicilerim. dört, beş tane. Şimdi yine böyle bir, iki, üç, dört, beş tane yaptık. Hemen bir doluyoruz izleyicilerim. Tekrar ilmeklerimiz ön yüzeyden hepsi düz zaten. Örüyoruz. Şimdi sevgili izleyicilerim bakın bu dört ilmeğimiz ortada. E, iki e, sıra beyaz gideceğiz. iki sıra bordo. Bakın iki sıra beyaz ördük. iki sıra şimdi hemen buradan başlıyorum. Yine düz örüyorum. beş ilmeğim kalana kadar düz örüyorum. Sonra bir doluyorum. Gene düz. Ön yüzeyden hepsi düz. İki e, yanlardan artıyor modelimiz. Şimdi böyle yine. Hep kenar ilmeklerimizi sayalım izleyicilerim. Arttırırken de düz örerken de. Bakın şimdi beş tane ördüm. Hemen ipimi böyle aldım. Arka yüzeye doğru araşı örüyorum. Şimdi bu ilmeklerimi ördüm burada. Hemen beyaz ipime geçiyorum. Böyle ipleri birbirinin üstünden geçirtin. E, ortada delik olmasın izleyicilerim. iki, üç. Hep böyle. Şimdi bakın arttırdığımız yerden sonra ben de karıştırıyorum. Ben pek elde öremiyorum. Ama bugün size elde örmek istedim izleyicilerim. Hep boyunda ördüğüm için elde pek öremiyorum. Şimdi böyle. Kenarlar hep aynı. beş ilmek. Kenarlarımız beş ilmek. Yakın.
Bakın beş ilmek ördüm. Yine doluyorum hemen. Şimdi ne yapıyoruz? Bu dört tane bordo ördüğümüzü bu sıramızda yine dört tane beyaz yapıyoruz izleyicilerim. Hemen geçiş yaptık. Bakın hemen geçiş yaptık. Şimdi bordo ipimi alıyorum. Burada zaten ipim. Hemen ördüm. beş ilmek kalana kadar kenarda örüyorum. Şimdi bir doladım. Bakın örneğimiz biraz biraz belli olmaya başladı. Yine böyle. beş taneyi ördükten sonra izleyicilerim ipimizi böyle alıyoruz. Çünkü ön yüzey düz oluyor. Burası örgümüzün arka yüzeyi. Bakın şimdi beyaz yere geldiğim zaman iki sıra zaten, bir gidiyoruz bir geliyoruz. Beyaz, sonraki bordo ipimize geçiyoruz. Bu düz olan yerler arttırma olan yere kadar düz örüyoruz. Sonra ipimizi yine ön yüzeye alıyoruz izleyicilerim. Bakın şimdi arttırdığım yeri de ördüm. Hemen ipimi böyle beş ilmeğimi ters, yani araşa yapıyorum. Şimdi hep böyle yapacağız. beş ilmeğimizi ördük, bir doladık. Ön yüzeyde ip değiştirme yok. Şimdi yine buradan zaten bakın belli olmaya başladı. Hemen bordo ipimle devam ediyorum. Şöyle iplerimizi birbirinin üstünden geçirtelim. Delik olmasın izleyicilerim. Bakın böyle. Şimdi yine bordo ipimle devam edeceğim. Burada kenar ilmeğimiz beş tane kalana kadar bir doluyoruz.
üç, dört, beş tane, dört, beş. Şimdi ipimizi böyle aldım. Bakın bana doğru ipimi aldım. Düz örüyorum. Yani kendime doğru araş örüyorum izleyicilerim. Şimdi beyaz ipimle de aynı işlemi yapıyorum. beş ilmek kalana kadar, kenar ilmeğimiz beş tane kalana kadar böyle yapıyoruz. Sonra hemen bakın ipimi böyle çevirdim. Aroşa götürmek için kenarları. İki kenarımız aroşa. Beşer ilmek sevgili izleyicilerim. Ben şimdi şu an şurasını yapıyorum. Bakın burada beş ilmek, e, şu ön e, kısmı düz ör-, örgü yaptığımız için bu aroşalarda hemen ipimi bu tarafa doğru, o tarafa doğru değiştiriyorum sevgili izleyicilerim. Modelli olduğu için biraz belki size daha şey gelebilir, yani çok ağır gibi, aslında değil. E, çok kolay bir çetik örneği, e, modeli. Hep e, yaptığım çetikler gibi zaten. Şimdi yine aynı böyle sevgili izleyicilerim. Şimdi beş tane, bakın beş tane bir doluyorum. Bir, beş tane ördüm. Şöyle beş araşa ördüm. Bir doladım. Hemen yanındakileri de örüyorum. Hep böyle, e, beş tane ilmeğimizin yanından arttırdığımız zaman ilmeklerimiz çoğalıyor. Şimdi ne yapıyoruz? iki sıra bordo örmüştük. Hemen yine beyaz ipimle de burayı geçiyorum. dört ilmeğim. Hep dört ilmeğimiz ortada izleyicilerim. Şimdi krem beyaz ipimi bıraktım. Bordo ipime geçtim. Ön yüzeydeyim şu an. Bakın beş tane ilmeğim kaldı. Yine bir doluyorum. Böyle ilmeklerimizi hep arttıracağız. Bakın zaten belli olmaya başladı, e, ilmeklerin artma yeri. Bu kısmını, e, arttırdıktan sonra alt taban kısmı zaten hep aynı izleyicilerim. Ben hep bakın, e, boyunda ördüğüm için hep ön tarafa doğru alıyorum ipimi. Şaşırıyorum ben de. beş ilmeğimiz hep böyle. İpimizi şimdi alıyoruz ön tarafa.
Şimdi ipler e, ortada hiç kopartmıyoruz izleyicilerim. Hemen bakın şimdi beyaz ipime geçtim. Böyle devam ediyorum sonuna kadar. Arttırma yerine geldiğim zaman öne doğru haroşa yapacağım. Şimdi beş ilmek kaldı. Bakın. Şişimde beş ilmek. Hemen ipimi böyle çevirdim. Haroşa ördüm. Ve hep böyle devam edecek. Ta ki işte kaç ilmek şimdi sayacağım sizlere, biraz daha öreyim. Tam anlaşılsın izleyicilerim. Bakın hep beş tane ördükten sonra bir doluyoruz. iki ilmekle başladık. Bakın şimdiye kadar kaç ilmeğimiz olmuş? iki, dört, altı, yedi, sekiz. Şimdi yine bordo ipimi aldım. Bir sıra gidiyoruz, geliyoruz, renk değiştiriyoruz. Daha önceleri de bu modelden ben yapmıştım. Burgu falan koyduğumda daha değişik. Şimdi böyle iki renkli yapayım, daha farklı olsun dedim. Hoşuma gitti yine. Sizlerle paylaşmak istedim her zamanki gibi. Bakın böyle gidecek sevgili izleyicilerim. Şimdi ne kadar böyle öreceğiz? Şimdi sayalım şu renkleri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane. Yani ne kadar artmış izleyicilerim, şu arttırma yerlerini size e, sayalım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz e, ilmek bir taraftan arttırmışız. on sekiz ilmek bir taraftan sevgili izleyicilerim. otuz altı ilmek. iki ilmek, e, otuz altı ilmek. E, on iki ilmekle de başlamıştık. E, kırk sekiz ilmeğimiz olana kadar böyle arttırmışız sevgili izleyicilerim. kırk sekiz ilmek bu burası şu öreceğimiz yer. E, şimdi sayacağız. E, kırk sekiz ilmek olana kadar arttırıyoruz hep.
Şimdi bizim daha ilmeklerimiz az tabi. Kaç ilmeğimiz oldu sayalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz ilmeğimiz olmuş sevgili izleyicilerim. Daha bakın. kırk sekiz ilmek olana kadar hep böyle devam edeceğiz örgümüze. Sonra kırk sekiz ilmek olduktan sonra bu burun kısmını bitirme işlemini yapacağız izleyicilerim. üç, beş, yine dolamam lazım burada. Şimdi biraz bir iki sıra daha örüp sonra da toplama yerine, çünkü oraya kadar uzun sürüyor. Şimdi yine böyle bakın hemen e, bordo iken krem örmem lazım beyaz ipimle dört tane. dört ilmeğimiz dediğim gibi hep ortada, örnekler ortada hep aynı, hiç yer değişmiyor izleyicilerim. Şimdi bordo ipime geçtim. Yandaki beş sıra hep araşa, iki ilmeğimizle başladık arttırmaya. Onlar hep düz örgü olacak izleyicilerim. Onlar hepsi düz. Bak şu ön kısmı düz, yanlardaki beş ilmek hep araşa. beş ilmeğimizin yanından arttırıyoruz izleyicilerim. Burası kırk sekiz ilmek. Eğer sıkı örüyorsanız elli ilmekte yapabilirsiniz ama kırk sekiz iyi oldu. Sonra küçük falan oldu demeyin. Ben e, üç numara şiş kullanıyorum ama bugün böyle küçük şişlerle size e, örmek istedim. Daha rahat olur diye ama pek alışık değilim bu şişlere de.
Yine aynı izleyicilerim, böyle beş tane ördüm. İpimi böyle aldım. Şimdi arka yüzeyindeyiz örgümüzün. E, aynı krem, beyaz olan yeri, krem renk olan yeri aynı ilmeklerimizi devam ettiriyoruz sıranın sonuna kadar. Şimdi yine sıramın sonuna geldim. Şimdi bir sıra daha sonra e, bu toplama kısmını göstereceğim izleyicilerim. Çünkü çok uzun sürüyor. Bakın yine beş tane ördüm. Bir doladım. Yine devam ediyorum örgüme. Şimdi bir e, sıra daha dolanayım, sonra devam edeceğim. Şimdi yine bordo ipimi böyle aldım. Buradan hemen bordo ile devam ediyorum. Arkalı önlü birer sıra örüyoruz aynı renkten, sonra değiştiriyoruz. Zaten iplerimiz hep orta kısımda kaldığı için değiştirme şekli çok zor olmuyor izleyicilerim. Yine böyle bir doladık. Şimdi diyelim ki izleyicilerim burası kırk sekiz ilmek oldu. Çok uzatmak istemiyorum. Bakın böyle. Şu an kırk sekiz olmadı ama yani kırk sekiz olduğunu farz edelim. O zaman ne yapıyoruz? Şuradan on ilmek ayıracağız izleyicilerim. on ilmek. Böyle şu burun kısmını böyle de sayabilirsiniz. Bu arttırma yerlerinden de sayabilirsiniz. Buradan da sayabilirsiniz. Bakın şöyle tutayım ben, isterseniz şu koyu renkleri de sayıp o kadar da örüp bırakabilirsiniz. Sonra e, burun kısmına geldiğimiz zaman bu renkli ipimizi kopartıyoruz. Hangi renkten e, yapacaksak tamamını. Şimdi böyle örelim yine. Orta kısmına geldiğimiz zaman izleyicilerim.
E, burun kısmını da anlatmak, toplamak istiyorum sizlere. Gerçi benim diğer videolarımda hep e, var. E, aynı şekil zaten toplama şekli. Hep aynı. Şu şeyle de hiç öremiyorum ya. Şimdi izleyicilerim bakın böyle diyelim kırk sekiz ilmeğimiz oldu. Kenarlara geldik. E, ortadan on iki, altı bu tarafı, altı bu tarafı olan ilmeğimizi ne yapıyoruz? Şöyle önce bir topluyoruz. İki taneyi bir topluyoruz izleyicilerim. İki taneyi bir topladık. Kalan e, dört ilmeğimizi örüyorum. Aynı renkten böyle örüyorum. Şimdi yine diğer bir, iki, üç, dört, beş ve altı ilmeğimi topluyorum izleyicilerim. Böyle topladım. Bakın iki yanında ilmekleri böyle bırakıyorum. İki yanında bırakıyorum. Yine böyle örgüme devam ediyorum. İlmekler şişlerimde kalıyor. Böyle hemen örmeye devam ediyorum hep on ilmeğimi izleyicilerim. on ilmeğimi örmeye devam ediyorum. Bütün iki şişimizdeki ilmeklerimiz bitene kadar örmeye devam ediyoruz. iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Bakın hemen onuncu ilmeğimle on birinci ilmeği top, topluyorum böyle. Dönüyorum yine. Dönüyorum. Tekrar böyle aynı örüyorum. Hep ortadaki on ilmeğimi öreceğim. Bu burun kısmı sevgili izleyicilerim. Şu an burun kısmını sizlere gösteriyorum. Böyle topluyoruz. Hemen dönüyoruz. Bu şişimizdeki, bu şişimizdeki bütün ilmekleri diyelim kırk sekiz ilmek. Yani zaten kırk sekiz ilmek yapacaksınız. kırk sekiz ilmeğin on ilmeğini ortada ayırıyorsunuz. on dokuzar ilmek kenarlara. Hatta on sekiz. on dokuzla yirmi ilmeği topluyorsunuz. Sonra örüyorsunuz dokuz ilmek, yine buradan ikisini bir topluyorsunuz. Hep böyle bu şişlerdeki ilmekler bitene kadar devam ediyorsunuz. Çetiğimizin şu kısmı oluyor izleyicilerim. Bakın şu e, koyu renk olduğu için şu taban kısmı yapıyoruz burayı kadar.
E, yapıyoruz. Sonra burada zaten on ilmeğimiz kalıyor. Kenarlarda da bitmiş oluyor. Şöyle göstereyim açık renkte. Bitmiş oluyor. Sonra buradan e, tutuyoruz, yine böyle şişimizle ilmek çıkarttırıyoruz. Bu kısmından da yirmi bir tane ilmek çıkarttırıyoruz. Ve burada da on ilmeğimiz vardı zaten. beşini bu şişimize, sonra tekrar beş ilmeğimizi de örüyoruz. Buradan da yirmi bir tane çıkarttırıyoruz. yirmi bir ilmek. E, bu kıyılarda da beşer tane hep araşa götürüyoruz. Komple örüyoruz izleyicilerim. Diğer videolarımda izleyebilirsiniz. Bunu anlamamışsanız eğer arka kısım. Buradan işte yirmi bir ilmek çıkarttırıyoruz. beş tane varken yirmi altı oluyor. yirmi altı da bir tarafta, toplam elli iki ilmek oluyor şu alt tabanını örmek için. Buraya geldiğimizde yine bu ön gösterdiğim gibi on ilmekle bir sağdan bir soldan alıp bitiriyoruz sevgili izleyicilerim. Yine anlaşılmayan bir şey olursa kanalıma yazarsanız çok sevinirim. Ee, beni izlediğiniz için yurt içi, yurt dışı bizi izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum sevgili izleyicilerim. Bizi izlemeye devam edin. Ee, hoş kalın, hoşça kalın, sağlıkla kalın sevgili izleyicilerim. Şöyle yapalım.